Bakımı alacağız. Daha sonra
Merhaba arkadaşlarım, merhaba dostlarım. Ben Berkan. Bugün sizlerle Agar nokta io'da nasıl hızlı büyüyeceğinizi ya da e, nasıl daha iyi oynayacağınızı anlatacağım. Birazcık daha bir taktik vereceğim. E, bunun e, normal Agar nokta io'da diyorsanız onu da anlatırım. E, ama bildiğim kolay serverlar var. Böyle hani eğlencesine oynayıp kolay büyüyüp de böyle oyundan çıkacaksanız bir, bir zaman aralığında kolay serverlar seçin, seçin arkadaşlar. E, bunlardan birkaç örnek olacak. Ben bunları videonun açıklama kısmında bulunduracağım sitelerini. E, benim bulduklarımdan biri Agarwin var arkadaşlar. Bu güzel bir sitedir. Buradan zorluk olarak e, pardon. E, Agarwin var, agarplay nokta com var, e, Botmod var, Rainbow var, F F A ve bu var. Agarz var. Bu da güzel. Bunun çok bir şeyi yok. Ee, şey açılıyor sanırım. Ee, bunun çok da bir şeyi yok. Sadece böyle bölümleri var arkadaşlar bir sürü. Bir de team modu var her zamanki gibi. Bu görün gösterecek mi bize kendini? Heh. Evet, bunda gördüğünüz gibi eğlence team, kolay iki, kolay zor gibi modları var. İşte bunlar bu kadar. Ee, bunun dışında e, böyle bir şey buldum ben. Araştırdım biraz. Buradan e, gördüğünüz gibi Zafer iki var. Onu açmayı unutmuşum. Böyle bir sürü şeyler var. Siteler arkadaşlar. Bunlardan da girebilirsiniz. Ben biraz oynadım. Hiçbir zararı yok. Virüstür. Bunları kullanabilirsiniz. Bunu da atacağım. E, bu siteyi de atacağım arkadaşlar. Hemen normale göre de nasıl büyümeniz gerektiğini anlatayım. E, kanalımızın ismini koyarak bir girelim. Türkiye'ye girmeyelim. E, biraz küfürlü isimler buluyor. Yani büyüyemem belki ama yine de söyleyeyim. Arkadaşlar ilk hedefiniz e, hiç kimseye dalmadan oynamanız lazım. Bir puan, iki yüz puan, iki yüz puana kadar. E, temel puan e, birkaç videoda da izlediğime göre iki yüz puan arkadaşlar. iki yüz puan yaptıktan sonra insanlara bölüne bölüne büyümeye başlayın. E, yani böyle iki yüz puandan sonra insanlara bölünün. Ee, çok önemli olan bir şeyse takım arkadaşı bulmanız gerek arkadaşlar kendinize. Takım arkadaşı bulmazsanız hiçbir anlamı olmaz. Gördüğünüz gibi afere bayağı büyümüş. Hemen yetmiş puan olduk zaten. Ee, şöyle büyük insanlardan hemen bir çimen aracılığıyla küçükseniz kaçmanız lazım. Çünkü bu büyük insanların ne yapacağı belli olmuyor. Takım olduklarında evet, akıllı bir arkadaş bizi yiyecek san, yiyeceğini sandı ama olmadı taktiği.
Zor zamanlardan geçiyorsun, seni anlıyorum.
Ne yapalım?
Endişe ediyorum senin için.
Böyle büyüyeceksiniz.
Biraz kenara dur.
Şu Little Ball büyük ihtimal iki yüz puan vardır. Bunun onun kadar olduğunuzda oyuna yeni başlayanları ya da birkaç on on beş yirmi puan olanlara bölünüp, yani şöylelere bölünüp yemeniz lazım ama ben şu an bölünmeyeceğim.
Neden ilgilendiğini bilmiyorum ama ilgilendiriyor.
Sen haklısın.
yüz yirmi bir puan olduk hemen.
Elbette haklıyım.
Yiyemiyorum ya.
Hangi konuyu kastettin?
Fail atıyor.
Ben var ya ben.
Evet. İşte böyle.
Ben aynı senin dediğin gibi bir kara deliğim ben.
Aslında ama böyle çok küçükler varsa evet bu bize bölünecektir.
Yanımdan yöremden, içimden gibi içime hapsedip boğuyorum ben. Vebalıyım ben kızım, vebalıyım.
İnşallah bölünmez. Çok küçükler varsa böyle etrafınızda da çok büyük birilerini görmezseniz onları da bölünebilirsiniz.
Kaç git kurtar kendini. Ben kaçmıştım zaten. Sen sırf bir şeydir beni hatırlatma.
Bu konuda sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar.
Tamam işte sana söz.
İnsanlara yardım ederek takım olmaya çalışın.
Söz veriyorum, bir daha gelmem. Söz.
Ee, büyük, olur inşallah birileri.
Gitmiyorum. Manyaklaşma. İster giderim ister kalırım.
Olmaz, olmayıp satabilirler.
Sana mı soracağım? Sorma zaten.
Buna da dikkat edin.
Sormuyorum zaten.
Gördüğünüz gibi yetişemem ama gideyim.
Tamam bak bir daha benim yüzümü görmeyeceksin.
Neyse boş verin.
Ben de sana yardımcı olacağım. Al bak, bak, bak.
Böyle oynanıyor.
Bunu sen uyurken gizlice aldım ben.
Açıkçası iki yüz puan olduktan sonra işte asla böyle orta taraflarda benim gibi dolanmayın.
Sırf üstünde kokum var diye.
Bir kenara gitmeye çalışıyorum hafiften yem toplayarak.
Sırf senden bir parça diye, seni unutmayayım diye al bak.
Kenarlarda oynayın. Kenarlara e, gelen inşallah çok olmaz şansınıza.
Görüşmeyelim bir daha.
E, büyüyene kadar kenarlarda oynayın arkadaşlar.
Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Bu çok önemli çünkü orta taraflarda büyük insanlar geziniyor.
Ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Takarım metali koluma, bakarım karşı tarafta.
Evet, olmadı.
Oh ne güzel. Adam zengin, adam başarılı, adam belli ki zaten adam yakışıklı.
O yüzden dikkat edin. Şöyle bölünelim artık. iki yüz seksen bir puan olduk.
Başı belaya da girmez.
Yani bu şekilde arkadaşlar büyüyün. Ee, bu videoyu çok uzun sürsün istemiyorum. O yüzden şöyle birine verelim. Yani böyle yavaş yavaş büyüyün arkadaşlar. Açıkçası böyle büyünür Agar nokta i o'da, yani böyle kolay büyüme diye böyle diyebiliriz. Kolay serverlar seçin arkadaşlar. Ee, şimdi bu videoda çok açamadım. Belki kasar diye aklıma da çok isim gelmedi. Bu yüzden e, bir sürü site açmadım. Sadece birkaç tane böyle akıl, aklımda kalanları açtım. Bu videoyu yüklemeden önce biraz düşünürüm. Ee, bir sürü site paylaşırım. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.